Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle beraber doğal sınıflandırmaya bakalım. Doğal sınıflandırma çalışmasını yapan ilk bilim insanı arkadaşlar John Ray'dir. Ve John Ray aslında birçok şeye dikkate almıştır. Bunlardan en önemlilerine biz bakacak olursak hücre yapısını ve sayısını, yani prokaryot hücreli mi ökaryot hücreli midir buna bakmıştır. Boşaltım atıklarına bakmıştır. Amonyak mı boşaltıyorlar, üre mi boşaltıyorlar, ürik asit mi boşaltıyorlar, bunları dikkate almıştır. Canlıların birbirleriyle olan protein benzerliği, yani aslında burada akrabalık ilişkilerini tamamen dikkate almıştır. Embriyonik gelişim süreçlerine bakmıştır. İşte balıklarda nasıl örnek veriyorum, hayvanlarda nasıl, bunu dikkate almıştır. Homolog organa bakmıştır. Peki homolog organ ne demek? Homolog organ ise şu: kökenleri birbiriyle aynı olacak. Yani ikisi de kemik yapılı olacak ama görevleri ister aynı olsun ister farklı olsun hiç önemli değil. Mesela insan koluyla işte atın ayağını düşünün. Atın ayağı da kemik yapılı, insan kolu da kemik yapılı. O yüzden buna ne demiştir? Homolog organdır demiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.